Yani normal hayatımda böyle biri değilim. Amatör dublajcılık ve çizim yapmakla ilgileniyorum. Ya aslında böyle videolar çekmek istemiyordum. Hatta size samimi gelebilmek için başka bir kanaldan videolar yüklemeye başlamıştım.
Birazdan anlatacağım şeylerin kanıtı olaraktan bu Discord'a gelebilirsiniz. Ben de buradayım bu arada. Güzel bir Discord. Sohbeti falan güzel yani. Konuyu uzatmadan başlıyorum ben direkt. Bir kere öncelikle Mafka'nın profili bu değil. Mafka'nın gerçek profili bu. Bayağıdır da zaten takip ediyorum. Böyle bir değişme mevzusu falan söz konusu bile değil. Eğer bir yalan atıyorsanız da hani profesyonelce atmanızı öneririm yani. Böyle basit şeylerle gelmeyin. Kolay oluyorsunuz. Biraz bekledim ama aktif olmadığından dolayı cevap veremedi. Bu yüzden ben de sevgilisine sorma kararı aldım. Galiba bu saatten sonra fazla bir şey demeye gerek kalmadı. Yani yayabilirsiniz bunu isterseniz. Çünkü çok fazla yorum gelmiş bir de. Ekrana koyuyorumdur büyük ihtimalle, söylemeyeceğim. Ama bundan sonra eğer bir daha yalan söyleyeceksiniz böyle kolay olmasın yani. Ya. Cidden böyle biraz profesyonelce yapın. Kolay oluyor.